Tamam beyler, bugün sizlerle birlikte scoreboard'da tab nasıl yaptığını onu göstereceğim. Tab'e bastığınızda gördüğünüz gibi nickim yanında kurucu yazmasını istiyorum. Nasıl yapacağız onu? Hemen Aternos'a geliyoruz. Eklentiler, name tag edit yazıyoruz. Hemen şunu bakayım. Aynen şunu indiriyoruz, son sürümünü. Ve sunucuya geliyoruz ya da konsola gelelim. Şuraya reload atalım. Reload confirm. Reload'umuzu onaylayalım. Sunucumuza reload atılsın. Şöyle. Mesela loginimizi girelim. Şifre üç, tamam. Şifremizi girdik. Sunucunun reloadlanmasını bekleyelim. Sunucumuz reloadlandı. Girişimiz yapıldı. Gördüğünüz gibi taba bastığımızda gene hiçbir şey olmadı. Şimdi ise birkaç ayarlarımız var. Hemen yapalım. Şöyle N T E kısaltması name tag edit yazıyoruz. Gruplar kuruyoruz. Group add, group create, bir saniye, group add, bir tane grup ekleyelim. Ne olsun? Kurucu olsun. Kurucu grubunu ekledik. Grup. Şimdi buna grubu ekledik. Şimdi ne yapacağız? Ee, gruba renk atacağız. Tab'in yanında kurucu olmasını istiyoruz. Bir saniye, hemen o iki oyuncudan kendime kurucu alayım. Ne yapayım? User. Kendime kurucu aldım gördüğünüz gibi. Şöyle olmasını istiyorum tab'da. İsmim kırmızı. Kurucu da koyu kalın bir şekilde olmasını istiyorum. Ee, Minecraft renk kodları yazarak e, ulaşabilirsiniz. Ne yapmıştık? Aslında grup kurmuştuk. Grup kurucu prefix hemen yani sekiz dört ismimizi, kurucu grubumuz ismini, hemen yanına da sekiz sekiz diyorum ve C yazıyoruz. Veya en sonunda şunu yazmamızın sebebi şurada ismimizin olması. Şurada ismimizin olması. Şöyle yaptık. Tab'e bastığımızda gene gelmedi. Çünkü bunu bir yetki buna bir yetki atamadık. Yetki ise kurucuya atmadık. Hemen onları da yapalım. Grup kurucu permission permission yani yetkimizin ismi ne olacak? Kurucu nokta tag olsun. Gördüğünüz gibi kurucu nokta tag adlı bir yetki ürettik. Şimdi bunu nasıl Group Manager Luck Perms atacağız? Hemen Luck Perms neydi? L P editördü.
Panel kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi gruplar geldi. Kurucunu atacaktık onu. Şöyle yapıyoruz. İsterseniz burada ararsınız ya da ya şuraya alta enter permission or paste money. Şuraya yazalım. Kurucu. Nokta tag gördüğünüz gibi hemen çıktı. Şunu ekliyoruz. Kaydediyoruz. Şunu kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. O gördüğünüz gibi oldu. Sunucuya girip çıktığımızda ise düzelir. Önce N T reload atalım. N T reload gördüğünüz gibi dediğimizde tagımız geldi. Bu kadardı beyler, cidden hani bu kadar e, tag cidden bu kadar basit. Sunucuya girip çıktığımızda ise gene olacaktır. E, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.